Hafıza kartı
Arkadaşlar merhaba. Bu haftanın e, kuş pazarı son e, videosunu paylaşıyorum sizinle. Kuş pazarı videolarımız serisinin son videosu bu. E, bu hafta gider miyim gidemez miyim kuş pazarına tam bilemiyorum. Çünkü e, karavan fuarı açılıyor. Muhtemelen karavan fuarına katılacağım. E, ama gene de e, fırsatım olursa gene gidip e, kuş pazarından videolar çekerim. Bu haftaki videolarımın sonu bu. Ee, oldukça güzel kuşlar var videolarda.
He.
Ee, bunları size sunuyorum.
Kaçta kapanıyor burası tamamen?
Arkadaşlar e, şeyi soruyorlar çoğunlukla. Hangi günler kuruluyor ve nerede kuruluyor?
Saat yok abi ya işte. Fenalaşınca millet gidiyor işte öyle.
Klasikleşmiş her videonun altında birkaç tane soruluyor.
Bir saat sonra falan bulamazsın.
Kimse kalmaz değil mi?
Hiç kimse diğerinin e, sorduğunu da e, okumuyor demek ki. Aynı şeyler sorulup duruyor.
Sen de tam yönetmensin bu abi ha.
Edirnekapı Kuş Pazarı e, Fatih semtinde, e,
Böyle araştırmacı yönetmenler oluyor, belgesel çeken falan.
Evet.
surların içinde Edirne Kapı'da oluyor.
Sağ ol. Bunların cinsi neydi? Gagaları posta.
E, her pazar günü kuruluyor. Sabah e, çok erken
Gagaları farklı bunların.
Tabii biraz da etli böyle.
saatlerde kuruluyor.
Aha.
Öğlenden sonra iki, iki gibi muhtemelen ve daha sonrasında da tek tük kişiler kalıyor.
Bir gülü çekti, bir dönek.
Bunlar fiyatları nasıldı?
iki gibi bittiğini farz edin, iki üç gibi.
Nasıl?
Fiyatları nasıl bunların?
O aralarda oldukça güzel bir
Vallahi onlar beş yüz liradan başlıyor abi. bin bin beş yüze kadar gidiyor.
Tane.
ortam var orada.
Tabii onlar e, özel yarış ipleri var ayağında.
E, hava güzel olduğu zaman da e, gayet güzel, çok yoğunluk oluyor.
Ya belli bir mesafe uçmuş kuşlar bunlar. Onları kendine aldı abi arkadaş.
E, kuş
Bunlar dönek mi dedi?
Bunlar dönek siyah beyazlar.
severleri bekleriz oraya.
Evet. Onlar nasıl fiyatları?
Belki karşılaşırız da çekimler yaparken de.
Bunlar beş yüz. Ya takım olarak beş yüz, yedi yüz lira.
Arkadaşlar size keyifli izlemeler diliyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim.
Bunlar burada bu fiyat abi. Kümesteysen daha fazla.
Yani mutlaka
Sizlere iyi günler diliyorum.
Hani
Keyifli izlemeler.
pazara gelince.
meziyetini görsen daha fazla.
Tabii ki. Siz pazara mı geliyorsunuz sadece, kümeste de var mı?
Ben ilk defa geldim abi buraya.
Öyle mi?
He, ben gelmem pazara normalde. Biraz fazlalaştı kuşlar.
Ha. Bunlar yavru mu yoksa bayağı küçük görünüyor.
Anne baba yavru. Bunlar kumru. Gülen kumru.
Ha.
Bu sihirbazların şapkadan çıkarttıkları kumrular var ya, beyaz oluyor.
Öyle mi?
O tarz.
Ha. Bayağı küçükler çünkü görüntüleri.
E tabi boyut olarak ötekilerden, güvercinlere nazaran küçük.
Hı. Onların fiyatı nasıl?
Bunların dördü bin beş yüz.
Bunlar neydi?
Bunlar şafra.
<laughs> Onların fiyatları nasıl?
Bunlar da e, takım bin beş yüz iki bin lira.
Takımı bin beş yüz iki bin. Bunlar neydi?
Bunlar tire kelebeği.
Siz uzak mesafeye gönderim yapıyor musunuz?
Gönderim mi?
Aha.
Tabii gönderim oluyor. Esenler Otogar'dan Türkiye'nin her yerine gönderiyorlar.
Ha. Ee, Instagram falan iletişim adresiniz var mı?
Benim yok abi.
Yok mu? Kullanmıyorsunuz.
Ama bu, buranın sahibinin var. Tufan Kazan.
Tufan Kazan. Şey, e, Instagram mı bu?
Tufan Kazan. Facebook'ta da Tufan Kazan, Instagram'ı yok sanırım o arkadaşın. YouTube'da da var kanalı.
Ha, Facebook.
Tufan Kazan V I P Kuşçu diye.
İrfan, Tufan Kazan.
Tufan Kazan.
Aha. Takipçilerden çünkü ilgilenenler arıyor da.
He.
Bunlar ne böyle?
Yabani. Cami kuşu dedikleri.
YouTuber mısın abi? İsmin ne abi kanalı?
Hakan'ın Çiftliği. Siz ne aldınız?
Kuş aldık abi.
Ha? Açmasınlar. Kaç tane kuş bunlar içinde?
Var abi. Hayır. Salsan gidiyordu bak.
Ee, biraz daha büyük kutu yok mu?
Ayağını şey yap.
Karton yok abi, vermiyorlar.
Allah Allah.
Gel hemen şurada var.
Hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Kalemin var mı?
Hoş bulduk.
Tamam işte dokuzdan sonra gideriz oraya.
Nereye?
Tahsin'in oraya.
Ya ya.
Oğlum kaçın oradan. Yok yok yaya geldim yaya. Vallahi yaya geldim.
Bitti mi? Kapatıyor musunuz? Şu büyük olan neydi?
Karabaş, kelebek.
Ne kadar büyük bu öbürlerine göre?
Burada da var aynı.
Ha. O çok büyük maşallah. Ne kadar olur?
Hı?
Ne kadar o?
O arkadaşın o aldı onu.
Ha.
Bunlar var işte. Bunlar bin beş yüz lira tanesi.
Bunlar ne kadar? Tanesi bin beş yüz. Kelebek, karabaş. Şu ne? Şu tepesi.
Bu da mavi kaplan kelebek. Kafa şeş diyorlar ona.
Ya. O ne kadar?
Bu beş yüz lira. Bir mavi galaçı dönek altı yüz lira. Çapar beyaz kelebek iki bin lira.
Bunlar tane olarak değil mi?
Çifti.
Takım.
Çifti iki bin. Bunların tanesi bin lira.
O, onun eşi ne ki o? Siyah mı?
Şu, ha bunlar. Bak bu ikisinden böyle gelir. İkisinden böyle de gelir, böyle de gelir.
Ha, çok güzel.
Karabaşlardan gelme beyaz, karabaşlardan gelme çapar.
Aha.
Bunları vurduğun zaman da hep karabaş gelir.
Evet.
Osman abi gidiyor. Nereye Osman abi? Osman abi güle güle. Yolun açık olsun, yolun.
Hayırlı işler.
Yolun açık olsun Osman abi.
Baskaları. Ee, kırk beş tanesi bin lira diyorsun.
Onun tanesi kaç para? Toptan kaç para istiyorsun? Hepsini aldım.
Aklınızda olsun Erdinç.
He?
Aklın, aklınızda olsun. Öyle kuşunuz oldu mu tırnak makasında ucundan kesiyorsunuz. Hafif de yakıyorsunuz. Bir daha şey yapmaz. Tırnak makasında kesersen yakmazsan gene olur.
Vallahi geç kalktım ya. Geç kalktım, geç geldim.
Güle güle besle kardeşim.
Hayırlı işler olsun.
Güle güle.
Hadi kendine iyi bak.
Sen şimdi uğraşmak için uğraşmak istemediğin için
Abi havadan geliyor. Uğraşamam onunla. Ha şeyi yok be ben ben biraz o konularda şeyim ya. Kanadında ur var adam diyor. Kes diyor. Kesersen diyor suya. Suysa diyor çıkar diyor. Ben kıyamam. Hemen, hemen alabilirim. Al yok sen daha bak sen. Ver. İki, ikisini de alırım. Şunlar güzelleşiyor. Allah fiyatları bulamaz. Orayı orayı kuşu bulamazsın. Ne yüz yüz Normalde sen almaya kalk zaten o fiyatı alamazsın. Ama biz biz tuttuğumuz için ben o, o kuşlar tutak olmasın ben. Ben olsam ben zaten onları yüz lira yüz elli lira kendim alacağım. Niye ben sana yüz liraya alacağım, sana yüz lira vereceğim. Oradan mı hizmet yapayım? Ya belki yirmi tane daha var onlardan ve Zafer Dünya ya. İlahiyat filmleri bıraktı. Şimdi şu şu kestanelikte şu kanat şeyindeki kuşları sen alırsın yani. Havadan gelen kuş.
Hangisi abi?
Şey yapıyor.
O sekiz yüz.
Geleceğim ben sonra. Aleykümselam, görüşürüz.
Baskın çıktı.
Bin lira abi. Sahibi ben değilim. Biraz sonra gelirsen belki pazarlık yaparsanız arayı bulabilirsiniz.
Erkek mi?
Erkek. Onlar bir takım erkek dişi yavrular galiba. Ya da bu mu dişi bilmiyorum.